Neydi? Bu seneki sezonu kapattık.
Gidiyor.
İnşallah ömrü olana,
Elbette.
şeyi olana gelecek sene.
Murat hey. Hey gidi, hey gidi, hey gidi. Evvelki işler aklıma geliyordu, aklım duruyor, aklım. Aklım.
Benim de eskiler gözümün önüne geldiği zaman ben de kendimden vazgeçiyorum. Kimler vardı, kimler geldi, kimler geçti bak.
Hmm. Ya, ya.
Ta Las Kafus'tan İnci Besme'den bu yana aklım eriyor, hesabını yap.
Ne günler geldi geçti, ne günler gördük yavrum, nelere çattık.
Kaç sene.
Şimdi bakıyorum ki bir tarlada iki erkek, karlar gitmiyor.
Karılar şimdi ehli kev yaşıyor.
Gitmiyor.
Üstelik de yüzleri doğrulmuyor hastalıktan.
He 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 he.
Ama ne kadar hasta olsalar bile yine erkeklerden sonra yetişirler.
He. Çocuklardan kimse var mı burada senin?
Yok.
Benim nereye çıktığımdan haberim yok.
Kiraz ana şeyi ey ırgat yaptığı günleri anladı değil mi?
Ya. Bu, bu günlerde onlara öyle bir şey vardı. Şimdi de böyle bir şey yok. Haftalarca ha babam Murgat e, çıktı. Sen de tabi alsan da. Ha. Demek ki ulan da köye gittik de milletin yaptığı işleri görmeden geldik demek. Bu sefer nereden alıyor?
Da gider üfleyeceksin he.
Ha.
Bak.
Yanıyla
Bu korkar Mehmet'te korkarsın. Anasını amına mı koyayım diye. Koyayım diye.
sökük de sanki varmış ya. Ha.
Ha, o da baksana. Baksana.
Oldu selam. Şeyi, Rüstem'in karısı doktora gitmiş. İyi her şey. Rüstem nerede?
Hasimlerin kapıda oturuyor.
He. Eşeği de çek Muhammed. <laughs> Seni de çek telefonu. <laughs>